Sulanan tarım alanlarımız kısıtlı olması nedeniyle e, özellikle nadas alanlarımız ilimizde oldukça fazla. E, bir yıl ekiliyor ürünlerimiz, bir yıl nadasla bırakılıyor. Biz de Kırşehir ilimizde özellikle e, bir karış bile arazimizin e, üretimden kopmaması adına, nadas alanlarımızın daraltılması adına, e, tüm arazilerimizin e, ülke ekonomisi için, ilimiz ekonomisi için üretimde bulunması adına çalışmalarımızı e, Tarım Bakanlığı ve İl Müdürlüğü olarak yürütüyoruz. Bu kapsamda da biz e, geçen sene e, Kırşehir ilinde ekilmeyen tarım arazisi kalmasın adı altında bir proje hazırlamıştık bakanlığımız katkılarıyla. E, proje bütçemiz iki milyon dört yüz bin T L'lik bir projeydi. Bu projemizdeki amaç küçük e, atıl tarım arazilerini, nadasa bırakılan tarım arazilerini, üretimden kopan tarım arazilerini, yine e, girdi tohum desteği gibi girdiye ihtiyaç duyan çiftçilerimize destek amaçlı tarım arazilerimizi üretime kazandırmak amaçlı bu projemizi gerçekleştirmiş olduk. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına göre ayçiçeği ekiliş alanlarımız yüzde otuz sekiz oranda artmışken uyguladığımız bu projeler yine çiftçilerimizin aynı katkıları nedeniyle bu sene iki bin yirmi iki yılında ayçiçeği ekiliş alanlarımız yüz elli bin dekara ulaşmış durumda. Tabii ürünlerimizin ekilişinden bugüne kadar, Ekim'den bugüne kadar tüm kontrollerimizi biz gerçekleştirmiş olduk. Tüm ilçe müdürlüğümüz, il müdürlüğümüz ekiplerle birlikte, Ziraat Odası başkanlarımızla birlikte bizler sürekli ürünlerimizde hastalık ve zararlara karşı kontrol işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Çok şükür ürünlerimizde hiçbir zararlı ve hastalık belirtisi yok. Gayet verimin yüksek ol-, olacağını düşünüyoruz. Ürünlerimizin gelişimi çok iyi. Fenolojik gözlemlerimizi yapıyoruz. İlimizde ayçiçek alanı bu kadar artmışken, yüz elli bin dekarlık bir e, alana ulaşmışken, tabii son günlerde de e, özellikle Trakya bölgesinde ayçiçeği ekilim alanlarında çayır tırtılı hadisesi yaşanmıştı. Bu özellikle çayır tırtı-, tırtılına yönelik kontrollerimizi ve denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Çok şükür bugüne kadar hiçbir ilçemizde, hiçbir tarlamızda böyle bir zararlıya, böyle bir hasta, herhangi bir zararla rastlamadık.
Kırşehir ilimizde yüz elli bin dekar civarında ayçiçeğimiz var. Yağışların bol olması dolayısıyla rekoltemizi yüksek bekliyoruz. İnşallah iyi de bir fiyat verirler. Çiftçimiz de biz de memnun oluruz.